Peki sana Sun Wukong adını kim verdi?
Adımın bir önemi yok. Önemli olan kim olduğunu bilmek.
Sen kim olduğunu biliyor musun?
Ben bir iblisim. Sinsi bir iblisim. Benim gibilerden korkmuyor musun?
Seni bir kez daha beş element dağının altına hapsedeceğim. Ve bir daha özgür kalamayacaksın.
İblis kral olarak anılmayı hak etmiyorsun. Yapabileceğinin en iyisi bu mu ha?
Kim olduğumu bilmek ister misin? Hemen söyleyeyim.